Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi waffle'larımızı yapacağız. Sallayayım normalde evde takıyoruz da şu an tak.
Arkadaşlar bu mal yanlış takmış.
Neyi lan?
<laughs> Baksana bu ne?
Bu baş parmak mı oluyor, evet.
Evet.
Şurada küçük bir...
Şöyle bir açsana şöyle uzaktan.
<laughs> İlker geldi. İlker.
Akıyor bu çok koymuş.
Üçümüz de kendi...
Sallama diyorum, sallayarak konuşuyorsun.
Kral sallama değil, waffle muhabbetini çok karıştırıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi waffle'larımızı yapacağız. Yanımızda TikTok'ta Tarnikov ismiyle bilinen Aleyna, maryjust ismiyle bilinen Yunus var. Bugün üçümüz de ayrı ayrı waffle yapmaya çalışacağız. Ben waffle'ı hayatımda hiçbir kere bile yemedim ama şu anda yapmaya çalışacağız. Yani tatlı mı tuzlu mu onu bile bilmiyordum. Şu an tatlı olduğunu yeni öğrendim. Nasıl yapılacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım neler olacak. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda mutfağa geldik. Burada waffle'ın nasıl yapıldığını bizlere anlatacaklar. Evet arkadaşlar, şu anda waffle'ın nasıl yapıldığını öğrendik. Şu anda çok güzel bir şekilde öğrendik. İlk olarak Aleyna başlayacak. İlk olarak Aleyna waffle yapacak. İddialı mısın Aleyna?
Kadın olarak iddialı olduğumu düşünüyorum. Ben de ilk defa yapıyorum ama yapmaya geçelim. Ben tekli taraf olduğu için buraya seçtim. Bence bunlar ikili oldukları için bu tarafta yaparlar. Ben de bu tarafta yapacağım. İlk önce yağı sıkacağım şimdi. Ne kadar az, ne kadar şey.
Yukarısına da sıkmıştı ama.
Harbi misin? Oraya da sıkayım mı? Ne bileyim ya. Evet, hijyen açısından eldivenlerimiz.
Ellerimizi sıvadık. Başlıyoruz. Burada hazırlanmış bir hamurumuz var. Hacmine iyice dikkat etmemiz lazım. Hadi inşallah.
Adam taşıyor derse taşar. Fazla koydum, taşacakmış.
Ne bileyim baba evinde hiç waffle yapmadım. Çok sıcak.
E
Ben bunu alayım.
Ama üst kısımlarını kesebilirsin.
Ay yandım.
Aynen bıçak al. Çekebilirsin, korkma.
Kardeşim gelsene. Neyin adı? Ne kadar nazlıymışsın sen. Alalım. Şimdi. Bunları keseyim şimdi. Ben biraz hamuru fazla kaçırdığım için taştı, şimdi onu şeklini ayarlamam lazım. Hamurumuzu yaptık. Sıra soslarda ve meyvelerde ama ilk önce meyveleri kesmemiz gerekiyor. Bu kadar yeterli. Ben muz sevmiyorum. Muz katmayacağım ama ananas katacağım.
Nutellalı mı yapacaksın?
Nutellalı mı yapsam yoksa çok mu yoğun olur diye. Sütlü yapmayı daha çok mantıklı. Anam bir dakika. <laughs> Şimdi bunu güzelce yaydırıyoruz. Yayıyoruz pardon. Böyle sütlü güzel bir şeyler deneyeceğim. Başka sos kullanmak istemiyorum.
Ben yapacağım.
Tabağa koyuyorum. Evet, şimdi burada ne var? Arkada damla çikolatalar var. Burada da şeyler. Ben fıstık sevmiyorum. Fıstık koyacağım çok azıcık. Fıstık seviyorum.
O fındık değil mi?
Evet, fıstık sevmiyorum dedim. Birazcık koyacağım, dur.
Bundan bol bol koyalım da. Ben yiyeceğim zaten yaptığım waffle'ı. Bence daha gerek yok. Bu da siyah değil mi? Bence güzel oldu ya. Ben beğendim.
Tamam, bitti mi?
Evet.
Tamam. Onu şuradaki sunum yerine koy.
Waffle'ımızı yaptık. En sonunda sonuçlar belli olacak. Yaptım yani ya. Becerdim işte ama İbo ve Yunus'un yapacağını hiç zannetmiyorum. Onlar kesin taşıracaklar. Ona o kadar eminim ki.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk olarak Aleyna waffle'ını yaptı. Aleyna'nın yaptığı waffle'ı biz görmedik çünkü burada değildik. Şimdi sırada Yunus var.
En iyi ben yapacağım inanıyorum. Yani çok az waffle bağımlısıyım ama hiç daha yapmadım, ilk oluyor. Geçelim bakalım. Bu tarafını ne yapsam? Bu tarafı yapıyorum.
Hangi şekilde yapacaksın?
Kare.
Tamam.
Şuraya. Şuraya yapıyorum. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu döküyoruz. İnşallah taşmaz. Evet. Şu an güzel oluyor ama. Üst şöyle.
Oo.
Arkadaşlar. <laughs> Aa, tam oturdu aslında.
Şimdi bence şimdiden taştı o, bir garip bir şey olacak.
Şimdi kapattık. Taşmadı ya. Çok az yanlarda falan var ama. Bakalım. Evet, şimdi açıyoruz. Oo. <laughs> Yalnız harbi çok iyi. Şimdi arkadaşlar şunu bir alalım şöyle. Alabilecek. Bakalım alabilecek mi? Şöyle.
Çok dombili oldu bu.
Ama çok güzel olmadı. Şurası biraz taşmış. Sıkıntı yok onu şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi sosa geldik. İlk Nutella alayım ben. İnşallah bu da taşmaz. Şöyle. Bakalım.
Bu harbi çok büyük olmuş ama güzel. Şöyle. Oldu. Çok azıcık daha alayım. Tamam. Biraz da süt alayım.
Tamam.
Oldu.
Meyve ne katacaksın?
Meyve çilek katayım. Evet, şimdi eldiven takmamışız arkadaşlar. Şimdi buradan meyve, ilk önce çilek alayım. Şöyle. Ana böyle koydum. <laughs> Dur.
<laughs>
Ya söyleme kimse ya. Bunları yiyelim.
Kesmeyi unuttu. Tamam mı?
Tamam. Şimdi soslara gidelim. Şunu. Sos da aldım. Antep fıstığı alalım biraz.
Ne bulduysa.
İsmini bilmiyorum.
<laughs> Ne olduğunu da bilmiyorum.
Bence böyle güzel oldu. Çikolata bilmiyorum. Biraz çikolata da yapabilirim.
Tabağın bir kenarına adının baş harfini yap da.
Aynen şuraya bir
O ne?
<laughs> M yaptım bir de.
Ha tamam.
Bu kadar yeter ya bence. Akmıyor zaten. Bence güzel oldu. Bir de kremamızı şöyle.
10 numara oldu bu.
Harbi görüntüsü çok iyi oldu. Waffle'ımız bu kadar arkadaşlar.
Tamam, sunum yerine götür.
Evet arkadaşlar, şimdi Aleyna'dan sonra Yunus da waffle'ını yaptı. Şimdi sıra bende. Hiçbir şey, yani şu an daha demin anlattılar nasıl yapılacağını ama ben yine <laughs> çok bir şey anlamadım. Şimdi sıra bende, nasıl bir şey yapacağız bakalım, geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. İlk adım olarak eldivenlerimizi takalım şöyle. Sağlıkçıyım normalde, biz de takıyoruz da şu an takamadım.
Bir de sağlıklısın ya.
Biz çok iyi takıyordum da unuttum şu an.
Arkadaşlar bu mal yanlış takmış.
Neyi lan?
<laughs> Baksana bu ne?
Bu baş parmak mı oluyor? Evet.
Evet.
Şurada küçük bir
Şöyle bir açsana şöyle uzaktan.
<laughs> Şurada bir hesaplama hatası yapmışlar arkadaşlar. Neyse hemen değiştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci adım olarak şu spreyimizi buraya sıkacağız.
Okey, şimdi bunu alıyorduk. Önce hamurumuzu döküyoruz.
Hamur.
Direkt kapatıyoruz.
Kaç dakika bekleyeceksin?
Bir dakikaydı sanırım, değil mi? Bir dakika bekleyeceğiz böyle arkadaşlar. Nasıl bir şey çıkacak? Bakalım.
Akıyor bu, çok koymuşsun.
<laughs> Nereden bileyim oğlum? Biraz aynen. Arkadaşlar en başta demiştim biraz dengesizim diye. Biliyordum ayarını tutturamayacağım ama. Bakalım. Evet arkadaşlar şu anda bir dakika geçti. Şu anda açıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Yapışmış mı? Ağır mı? Heh.
<laughs> Şekle bak.
Tamam, okey. Artık hepsini bir alacağız. Şimdi bıçakla tabağımızı alacağız. Ben bunu buradan mı alayım yalnız? Hayır. Şuradan. Evet. Ortasına daldırdım yine geldi.
Tahtayı soksan altına.
Tamam okey. Şimdi şöyle yapalım. Bıçak içinde kaldı. Evet arkadaşlar şu anda hamurumuzu buraya koyduk. Şurada tarifler var sanırım. Onların ikisi de bunu görmemiştir diye umuyorum. Ben şunu yapmayı deneyeceğim şu anda. Muz, çilek,
Ne yazıyor orada, bir dakika.
muz.
Ha tamam.
Aynen. Şimdi önce sosumuzu dökeceğiz. Ondan sonra üstüne meyveleri koyacağız. Şimdi bu Antep fıstığı oluyor. Ay. Çok az geliyor ama. Şimdi diğer yarısına çilek ekliyorum. Ay. Muz ve meyve olarak muz ve çilek kullanacağım. Muzun kapağını şöyle şey yapalım. Ay, yanlış yaptık. Muzu yanlış yaptık. İlk baş soyacaktık sanırım. Neyse böyle de soyulur. <laughs>
CZN.
Şimdi muzlarımızı kestik arkadaşlar. Üstüne. Ay. Vallahi çok ayarsızım ya.
Arkadaşlar şöyle bir görüntü ortaya çıktı şimdiden. Şimdi bunu tabağa atacağız böyle. Çilek düştü. Dur bir saniye.
Hiç var ya, hiç yakışmıyor.
Nerede hata yaptık şu anda? Bıçakla mı alacaktık? Oo, altı biraz sıcak ama. Ay tamam. Şunu da koyalım yanına. <laughs> Tamam, okey. Şu anda şuradan bunların beşinin de ne olduğunu bilmiyorum. O kafaya göre şunu seçtim. Şu anda <laughs> ketçap sıkıyor olabilirim arkadaşlar şu anda.
Ketçap.
Şimdi ay bu da çilekmiş. Tamam, okey. Şuna da azıcık atalım da. Tamam, şimdi çilek şeyini de attık. Şu anda son olarak üstüne ne ekleyeceğiz? Ne deniyor? Kuru yemiş şey.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Badem var oğlum. Şu anda bunun üstüne çakıl taşı atalım azıcık şöyle. Fıstık atalım. Şunu atmayı unuttuk ya. Şimdi bu ne ya? <laughs> Pirinç gibi. Tamam, okey.
Pirinç patlağı.
Şundan efendim?
Pirinç patlağı zaten.
Pirinç mi abi bu?
Pirinç patlağı gibi.
Tamam, pirinç, azıcık da pirinç patlağı atalım.
Aşırı oldu o.
O kadar da kötü olmadı bence. Evet arkadaşlar, final olarak böyle bir şey ortaya çıktı. Şu anda benimki iki parça, bir de şu da var. Onu unutmayalım. Şu anda benimki böyle, ben bunu götürüyorum. Bakalım Aleyna ile Yunus neler yaptı. Evet arkadaşlar, şu anda waffle'larımız hazır. Görünüş olarak sizce hangisi daha güzel? 1 numara, 2 numara, 3 numara. Yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda yanımıza İlker geldi. İlker şu anda bu benim. Ben bunu biliyorum ama bu ikisi kimin ne olduğunu bilmiyorum yani. İlker hepsini biliyor. Şu anda jüri olarak İlker bu hepsinden bir çatal alacak.
Ama gözümü kapatacaklar, şike
Gözü kapalı bir şekilde.
Aynen.
yapamayacağız.
Gözünü kapatacağız. Puan verecek yani hangisine falan diye. Şu anda gözünü alnındaki bandanayla kapatacağım. Aleyna sen kapat ister.
Siyah maske varsa siyah maskeyle de ya.
Seni şöyle köşeye alalım.
Hayır. Siyah maske. Nereye?
Siyah maske. Köşeye alalım.
Tamam, okey.
Tamam, görüyor musun?
Tamam. Hayır.
Görmüyor. Ben de denedim zaten.
Göz kapağıma bastırıyor, açmıyor bile gözüm.
Tamam. Okey.
Tamam. Fazla. Tamam.
Şimdi ilki.
Tamam, görmüyor musun? Şu anda ilk baş Aleyna yedir birisini.
Ben tattıracağım. Bir tanesini tadıyorum.
Elime bir selpak versenize.
Tamam, ben verdim şu an burada.
Bak değil yalnız.
Aynen.
Ağzını kocaman aç. Aa yap bakayım.
Aç.
Tost gibi bu. <laughs> Tost ya.
Aç aç. Tamam. 10 üzerinden kaç puan?
Bunun üstündeki şey, çıtır çıtır şeyler çok kötü.
Kötü mü?
10 üzerinden 6.
10 üzerinden 6.
Aynen.
Tamam, okey. Şu an ikinciyi önce bir
Bunun şey keki çok şey olmuş böyle, sert olmuş.
Tamam. 10 üzerinden 6 verdi ilk baş.
Aynen.
Kanka su.
Tamam.
Aman. Kör gibisin ya. Kör topal.
Kör olmuş ya.
Kafanı çek de kanka biz de gözüküyor.
İbo kamerayı kapatma.
Altına şunu da batır. Alttakini de al. İlker kocaman aç oğlum. Ağzını.
Bence bunu hiç beğenmeyecek.
Ağzını. <laughs> Dur, ağzını biraz büyük aç.
Hadi. Gel, ağzının önü boş.
Geldi.
Tamam.
Hani ya ne tamam.
Tamam, hadi geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Hadi hop.
Aç. Hoppala.
Hiç beğenmedi.
Oğlum ne var lan bunda?
<laughs>
Nasıl ne var? Bence güzel.
Güzelmiş.
Güzel mi? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bence ondan 6 olur.
10 üzerinden 7 bu.
Oo.
7. Tamam, okey. Şimdi üçüncüyü yedirelim.
16.
Üçüncü bu mu oluyor? İlk ondan yedirdik, tamam.
Suyu unuttuk. <laughs>
Elime versene ya.
Suyu.
Bu videoda karlı ben çıktım.
Tamam, üçüncü geliyor.
Tamam.
Aç bakayım ağzını. Aa.
Bunu beğenecek ya.
Oğlum. <laughs>
Bu onda 9.
Yok.
Bence bunu beğenecek.
Biraz meyvesi fazla gibi değil mi?
Üstündeki şu çıtır çıtır şey kötü. Bu da 8 yani.
8.
Aynen.
10 üzerinden 8, 7, 6.
Hatta bu da 7 ya. 7 7 aynen.
Bu da mı 7? 7, 7, 6 oluyor. Oha.
Final.
Onlar da siz yaparsınız zaten.
Bunun için bir eyleme.
Tamam, okey o zaman. O Yunus aç. Bandanayı aç Yunus.
Bak şu an.
Aptal.
Benim tabak elendi ya.
Ya.
Zaten anlaşılmıyor gözüm kapalı.
Abi anlamadığım için çok...
Ya sen kimseye karışma, otur laf dinle sadece.
<laughs>
Al şunu kayıtta. Şunu önüne koy.
Tamam ver. Ver.
Benim çok iyi bu arada.
Tamam oğlum, yiyip durma sen, niye yiyorsun?
Benim tabak elendi oğlum.
<laughs> Eğlendi diye geliyor.
Bu kayıtta herhalde.
Elendi diyor tabağı diyor.
Aynen. Hadi.
Oğlum çok yeme. Evet arkadaşlar, şu anda Yunus'un tabağı elendi. İkimizin tabağı kaldı. Aleyna ile ikimizin tabağı kaldı. Şu an kanal sahibi ben olduğum için benim gözlerimi kapatıyorlar. Ben ikisinden birine şey vereceğim.
Tamam, çok konuşma.
Puan vereceğim. Benim verdiğim kazanacak. Dur bir saniye, kulağımı da şey yapayım.
Sen bu ver.
Çok. Kanka, bana niye peçete vermiyorsunuz oğlum?
Al. Al peçeteyi alayım. Geldi, aç aç aç, aç geldi.
Versenize oğlum. Dur bekle.
Geldi geldi.
Geldi. Oo. Baba.
Oo.
Eleştir şöyle bir.
Arkadaşlar şu anda ilk defa waffle yediğimden waffle'ın tadı mı güzel yoksa bu yapılan waffle mı güzel onu anlayamadım ama bu bayağı güzel olmuş. 10 üzerinden 8 veriyorum. İkinciyi alayım.
Su.
Dur. Aç ağzını.
Bir tane su alabilir miyim abi?
Geldi, aç.
Aç ağzını, geldi.
Versene.
Bir tane daha geldi ağzına.
Suyu versene be.
<laughs> Elimde şu an su.
Tamam, niye ağzıma öbürünü veriyorsun? Tamam, okey.
Aç geldi.
İkinciyi alayım. Aç. Aç aç aç, aç geldi.
Aç.
Aç.
Aç aç aç.
Şu.
Ya abi ya. Yapma, al şunu ya. Alayım direkt.
Tamam.
İkinciyi.
Aç geldi.
Açmayacağım ya, ne geliyor bu sefer? Bir şey diyeyim mi? O da kötü bir şey. O da
Tamam.
Aç.
farklı bir şey değil mi?
Tamam, şaka şaka.
Geliyor.
Şaka şaka.
Kanka bak Allah aşkına.
Şaka şaka, tamam sen.
Tamam ben zaten görmüyorum.
Oo.
Tamam.
Vallahi görmüyorum şu anda.
Tamam, şaka şaka.
Ben size böyle yapmadım hadi.
Biz yapmadık ki zaten.
Oo geldi. Vallahi aç. Aç bu sefer.
Aç.
Bir şey diyeyim mi? Önce bir koklatabilir misin?
Bu sefer geldi.
Vereceğin şeyi bana.
Daha büyük aç.
Ne veriyorsunuz oğlum?
Aç. <laughs> Aç daha büyük.
Yedir.
Hadi artık.
Aa. Açayım mı?
Aç.
Aç. Dur şunu da al.
Bu daha deminkinden daha güzel olmuş. Çünkü benimki.
Tamam, puan ver.
Ona daha deminkine kaç verdiydik? Onunla üzerinden 8. Bu da benimki olduğu için 10 üzerinden 10 veriyorum ve kazanıyorum.
Ve kaybediyorsun. Aç.
Benimki.
Son verdiğin hangisiydi?
Benimki.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Ama abi ben... Aleyna mı kazandı şu anda?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, ilk yediğim waffle bana ikinci yediğimden biraz daha çikolatalı gibi geldi. Benimkinin ama ben bu kendi yaptığımı biliyorum. Böyle çilek milek attığım için çikolata yok sanıyordum. Ama dibine çikolata sürmüştük. Oradan kafam karıştı. Kendim kazandım sandım ama bugün kazanan Aleyna aldı, yemeğe bile başlamış şu anda. Yunus zaten ilk baştan elendi.
Oldu işte.
Yunus 10 üzerinden 6'yı aldığı gibi eğlendi.
Ben kendi yapıyorum.
<laughs> İlk elenen Yunus oldu, ikinci elenen ben oldum.
<laughs>
Kazanan Aleyna oldu.
Evet, memnunum.
Benimkini niye yiyorsun şu anda?
Merak ettim.
Hoşuna mı gitti?
Yemedim daha.
Yemedin daha değil mi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu arada bu videonun altına benim yapamayacağım bütün şeyleri yorum olarak yazın. Biz bir dahaki videoda bunun videosunu çekeceğiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olup çekmeyi unutmayın. Videoları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok konuşma.
Bay bay.